Bugün programda bizlere Trive Yatırım Araştırma Uzmanı Mehmet Özdemir eşlik ediyor. Mehmet günaydın, hoş geldin yayına.
Günaydın Meryem, iyi sabahlar.
Çok teşekkür ediyoruz katılımın için. Nasıl değerlendiriyorsun Nvidia finansallarını? Biz kısaca rakamları az önce aktardık. Programa başlarken de bir miktar bahsetmiştik ama senin dikkatini çeken ne oldu? Dönüyoruz işte vadeliler tarafına bakıyoruz. Orada finansal sonrasında bir miktar satış da gördük. Sence devam eder mi bu eğilim?
%5 ila başlamıştı sanırım satışlar. %3 civarında şu anda sanırım ama zaten tepe noktası 185 dolar. Hani bu tarafa biraz daha bakacağız, burayı geçebilecek mi? Ama finansallara geri dönecek olursak şimdi geçtiğimiz yıldan bu yana çok kuvvetli bir artış var. Senin de bahsetmiş olduğun gibi %56'lık ama özellikle Meryem belki hani şu taraf belki ciddi bir istikrara işaret ediyor olabilir. 2023 3. çeyrekten bu yana düzenli olarak işte 2023 3. çeyrekte yaklaşık işte 6 milyar dolar civarlarında olan hasılat bugün işte 47 milyar dolarlara kadar gelmiş ve dediğim gibi her çeyrek düzenli olarak üzerine koyan, bir önceki çeyreğe göre de %6'lık civarında beklentileri aşan ve üzerine gelen bir hasılat rakamı var. Yani dolayısıyla bu Nvidia bilançosu açısından beklentileri karşıladığını ve üzerine geldiğini söyleyebiliriz ama şimdi hani piyasa tepkilerini biraz sonra belki konuşuruz ama alt kırılımlara biraz daha belki dikkat çekebiliriz ki özellikle işte hasılatın büyük çoğunluğunu oluşturan o data center kısmında beklentilerin yine üzerine gelen bir seyir var. Hani o taraf işte 41.1 milyar dolar civarlarında bir gelir yazmış ki işte satışların büyük çoğunluğunu biraz önce de bahsettiğim gibi besliyor. Ama burada biraz daha beklentilerin altında kalmış gibi gözüküyor ki işte orada yaklaşık 41.3 milyar dolar civarında bir beklenti vardı. Çok hafif altında ama bu taraf güçlü olmayı sürdürüyor. Yıllık bazda da burada %56 civarında bir artış var ama işte oyun tarafına bakıyorsunuz, gaming tarafı ki o tarafta da %50 civarında bir artış var genel bilanço alt kalemlerinde ama özellikle bu otomotiv ve robotik taraftaki o çiplerle ilgili faaliyetlerinde %70'e yakın bir artış var geçtiğimiz yıl üzerinde, geçtiğimiz yılın aynı çeyreğine göre. Evet, bilanço altındaki kırılımı ufak bir payda olabilir ama işte 586 milyon dolara kadar ulaşmış bir gelir var orada. Dolayısıyla bu da biraz daha kritik ve şimdi biz bu çeyrekte biraz daha özellikle işte Trump ve Çin görüşmelerinin, Amerika ve Çin özelinde görüşmeleriyle birlikte çip sektöründe bir baskı, özellikle Nvidia üzerine bir baskı gerçekleştiğini gördük ve ikinci çeyrekte H20 çipinin satılmadığını gördük Çin tarafına açıklanan rakamlarda. Yani çok böyle ufak bir 180 milyon dolar civarında bir satış yapılmış bir kısıtlanan, daha önce kısıtlanan müşteriye ama genel itibariyle baktığımız zaman da hani zaten Nvidia bilançosu itibariyle gelen bilanço beklentilerin üzerinde gelse de genel itibariyle bilançodan sonra biraz daha satış baskısını takip ediyoruz. Bu seferki de işte biraz önce bahsettiğim gibi data center tarafının, bu veri merkezi tarafının beklentileri biraz daha karşılamaması olmuş gibi gözüküyor. Şimdi üçüncü çeyreğe baktığınız zaman çeyrekten çeyreğe kuvvetlenmeyi görüyoruz ve göreceğimizi özellikle şirket yetkilileri tarafından bu biraz daha tahminlere de yansımış durumda. Artık üçüncü çeyrekte biraz daha 54 milyar dolar civarında bir gelir bekleniyor. İşte burada karlılığın zaten çok yüksek olduğunu biliyoruz net karın ama brüt kar marjının hala %70-75 civarında seyretmesi bekleniyor ki şu anda biraz daha çarpanlarına baktığımız zaman da yaklaşık işte 57-58 civarında bir fiyat kazanç oranı gibi yüksek bir çarpanı işaret ediyor ama yani Meryem bundan bir yıl sonrasına baktığınız zaman ise o çarpanların 34'lere işte 40'lara gerileyeceği forward FK'lar tarafında belirlenmiş. Hani dolayısıyla bu tarafta burada bir balon var mı? İşte sık sık bunu da konuşuyoruz. AI tarafında bu hisselerde ciddi bir değerlenme var mı? Bunu konuşuyoruz ama bu taraf biraz daha özellikle bir sonraki çeyrek ve 2026'nın belki ilk yarısında bu Çin'deki gelişmelerle biraz daha etkilenecek gibi gözüküyor ki Çin'in şu anda biraz daha Nvidia ile ilgili ciddi bir yaptırım uygulaması, işte bu çipleri almayın gibi kendi üreticilerine uyarıları vardı. Şimdi önümüzdeki süreçte bu belirsizlikler biraz daha hisse üzerinde baskı yaratabilir. Ama hani genel itibariyle zaten en tepelerinde şu anda fiyatlanan zirve seviyelerine çok yakın bir Nvidia var. Açılış itibariyle göreceğiz. Ama hani bu bilançodan önce biraz daha piyasayı bozabilecek ya da diğer hisseleri de peşinden sürükleyebilecek bir bulaşıcı etki yaratması bekleniyordu belki de Nvidia'nın. Şu anda onu çok ciddi anlamda bulaşıcılık yaratmadığını görüyoruz. İşte vadelilere baktığınız zaman Amerika tarafında her ne kadar eksi olsa da Nvidia tarafı vadeliler biraz daha böyle yatay bir açılışa işaret ediyor. Hani dolayısıyla piyasa fiyatlamasını takip edeceğiz ama Nvidia'nın bilançosunun iyi olduğunu söyleyebilirim. Önümüzdeki süreçte biraz daha Çin'le ilgili o belirsizlik tarafına bakacağız. Bu taraf biraz daha önemli olacak.
Teknoloji tarafında gelen finansallarda önceki yıllarda o kadar beklenti üstündeki rakamlarla karşılaşmaya piyasa alıştı ki belki normal bilançoyu bile işte böyle fiyatlıyor. Şimdi bunun etkilerini göreceğiz dediğin gibi dün seans boyunca gerçekten yatay bir tablo vardı. En azından geride kalmış oldu. Çok da detaylı yorumlamış oldu. Şimdi ben içeriye dönmek istiyorum Mehmet. Çünkü Nvidia ile başladık. İçeride de bazı halka açık şirketler üzerine haber akışları var. Örneğin Aselsan tarafıyla başlayalım istersen. Dün buradaki gelişmeleri takip ettik. Ankara'da yatırım amaçlı tahsis edilen 6500 dönüm büyüklüğünde yeni bir alanı bünyesine kattı. Bu yerleşkede yapılan 1,5 milyar dolar değerindeki yeni yatırımın temelleri de yine atılmış oldu. Bu yapılan açıklamayla birlikte Cumhuriyet tarihimizde tek seferde yapılan en büyük savunma yatırımı olarak da karşımıza çıkıyor diyeyim. Sözü sana bırakayım, nasıl değerlendiriyorsun savunma sanayi tarafındaki bu haber akışını, Aselsan üzerindeki etkisini nasıl okumak gerekiyor?
Evet, dünyanın en değerli şirketinden Türkiye'nin en değerli şirketine geçtik. Şimdi Aselsan tarafında da yani bu değerlemelere baktığımız zaman aslında Meryem, ki biz geçtiğimiz yılın aslında işte Ekim'inden tam tarihleri hatırlayamıyorum ama Eylül'ünden Ekim'inden bu yana Aselsan'da çok ciddi bir rally gördük. Evet, işte yatırımcı ilişkileriyle konuştuğumuzda bunu biz de finansal raporlarımıza vesaire de yansıtmıştık ama Çelik Kubbe gibi projeler biraz daha önceden belirlenmiş ve hani bunları bu dönemde biraz daha göreceğimizi biliyorduk. Biz biraz daha hani özellikle modellemelerimize biraz daha bunu yansıtmıştık. Fakat hani Aselsan tarafının önümüzdeki süreçte ki işte ihracatta da ciddi anlamda artık bir pay ve rol oynuyor. Önümüzdeki süreçte Aselsan tarafının biraz daha iyimser bir şekilde devam ettiğini görebiliriz. Hani şirket anlamında burada özellikle savunma sanayinde Türkiye'nin ciddi atılımlarının olması bu tarafı biraz daha besleyecek gibi gözüküyor. Sadece işte biz Aselsan'ı takip ediyoruz ama halka açık olmayan diğer savunma şirketlerinde de çok güçlü performanslar var. Bunun iyimserliğini göreceğiz önümüzdeki süreçte. Fakat hani burada biraz daha piyasa fiyatlamalarına bakacak olursak da burada artık biraz daha o geçtiğimiz yılın belki ortasından itibaren gördüğümüz o yukarı doğru hareketin devamını belki bu şiddetle görmeyebiliriz. Bu hani belki geri çekilecek, yani Aselsan'da biraz daha fiyatlama aşağı doğru gidecek demek değil ama yukarı doğru artık biraz daha potansiyeli görebilmek için bence 1-2 çeyrek daha bilançoları takip etmek gerekecek. Şu anda hali hazırda değerlemeler çarpanlara baktığınızda belirli noktalara ulaşmış durumda ki işte Türkiye'nin en değerli şirketi olduğundan bahsettim. Bu süreçte işte Çelik Kubbe gibi ki çok ciddi anlamda geliştirdikleri radar ve füze sistemleri var. Bu tarafta işte yakından takip ettiğim açısından söylüyorum ama hani genel itibariyle çarpanların biraz daha böyle doygunluğa ulaştığını söyleyebilirim. Bu yukarı doğru bir potansiyel oluşturmayacak anlamına gelmiyor ama bir müddet sanki izlemenin de faydalı olduğunu düşünüyorum Aselsan tarafının.
Şimdi bir diğer tarafta Türk Telekom tarafıydı. İstersen bunu konuşalım. Dünyanın en değerli şirketinden dediğin gibi Türkiye'nin en değerli şirketine geçtik ve Türk Telekom tarafındaki haberin de yine etkisini sormak istiyorum. Orada da çünkü Türk Telekom sabit hat lisansı 2,5 milyar dolarlık artışta KDV karşılığında uzatıldı. 2050 yılı sonuna kadar uzatıldı. Bu haber akışını nasıl yorumlarsın?
Evet, genel itibariyle hani çok detaylı bir şekilde o tarafa bakmadım o habere ama genel itibariyle onun da biraz daha pozitif olduğunu söyleyebilirim. Türk Telekom tarafının da özellikle son dönemde işte 2024 yılı itibariyle hem Turkcell hem Türk Telekom tarafının defansif anlamda yatırımcısını çok da mutsuz etmediğini gördük 2024 yılı itibariyle ama şimdi 2025 yılı itibariyle bir yaklaşık kısa vadeye baktığımız zaman biraz daha böyle yatay seyirde devam ediyor.
Bilançolar kuvvetli gelmeye devam ediyor. Bu özellikle işte ihale sürecinin bitmiş olması hisse üzerinde belki pozitif bir etki yaratacaktır. Ama genel itibariyle bu özellikle 5G harcamalarının da bir miktar daha böyle yüksek seyrediyor olması belki biraz daha CAPEX tarafında baskı unsuru yaratabilir. Hani bu tarafı biraz daha takip etmek gerekecek ama genel itibariyle sanki o defansif rolünün belki 2025 yılının geriye kalan ikinci yarısı itibariyle de devam ettiğini görebiliriz Telekom tarafında da.
Peki genel bir borsayı konuşalım istersen o zaman. Böyle hisselerden daha genele doğru gidelim. Dün %1,5'luk bir satış gördük. Satış ağırlıklı bir gündü. Bankacılık tarafı da %2'ye yakın şekilde günü eksi tamamladı. Nasıl değerlendiriyorsun mevcut satışı? Merak ediyorum. Acaba bu normal bir kar satışı mı, bir haber akışına mı bağlıydı?
Oldukça olan bence. Yani burada aslında bütün alt endekslere yayılmış bir satış baskısı takip ettik ama genel itibariyle son dönemdeki performansımıza baktığımız zaman zaten bu satışları oldukça olağan karşılamamız gerekiyor ve bunlardan yılın geriye kalanında da oldukça göreceğiz bu kar satışlarını. Tabii bunun bir kar satışı mı yoksa biraz daha böyle artık aşağı doğru gidişin belki biraz daha devamı mı olduğunu anlayabilmek için bence biraz daha o tarafta teknik seviyelere dikkat etmek gerekiyor. Şimdi dün itibariyle işte baktığınız zaman 17 binler seviyesinde çok böyle tutunamayan bir bankacılık endeksi vardı. Buraları biraz daha zorluyordu. O taraftan biraz daha aşağı doğru geldiğini gördük bankacılık endeksinin. Keza işte Ford Otomotiv gibi hisselerdeki bir satış baskısı da endeksteki satışların biraz daha derinleşmesini sağlamış gibi gözüktü ama hani belki şunu söyleyebiliriz. MSCI satışlarının olduğu gün biz 180 milyar TL civarında bir işlem hacmi görmüştük Meryem. 145-150 milyar TL civarında genel itibariyle işlem hacimlerimiz var. Dünkü işlem hacimleri bir miktar daha 135 milyar TL olması biraz daha olumlu. Hani belki bu açıdan da söyleyebilirim ama belki işte 11.250, 11.200 bandı takip edilebilir hafta geneli itibariyle. Eğer buranın aşağısında bir sarkma görürsek de bir günlük kapanış görürsek o zaman sanki böyle 11.090'lara kadar bir geri çekilmeyi de görebiliriz gibi gözüküyor. Bu seviyelere bence biraz daha dikkat etmek lazım ama bunlar daha kısa vadeli stratejilerini geliştiren yatırımcılar için belki seviyeler olarak takip edilebilir. Bence orta uzun vadede bu tarafta en büyük bizim silahımız faiz indirimleri olmaya devam edecek ve buna bağlı olarak finansallardaki belki düzelmeler bizim ana hikayemiz olmaya devam edecekmiş gibi gözüküyor. Ama şunu da belki söyleyelim, yaz ayını bitiriyoruz. Yaz mevsimini bitiriyoruz. Son iki işlem günümüz kaldı. Eylül ayında bizi oldukça sıkışık bir takvim bekliyor. Belki Bu tarafta şimdi hem Temmuz ayında kuvvetli bir rally gördük Borsa İstanbul tarafında. Bunun Ağustos'a da sirayet ettiğini gördük ama Eylül tarafında biraz daha sanki bu hareket belki de yavaşlayabilir. Yatırımcının bunu biraz daha göz ardı etmemesi gerekiyor. İşte 3'ünde biz bir enflasyon rakamı alacağız Meryem. 2'nin altında bekliyoruz. Biz 1.7 civarında bir aylık enflasyon gerçekleşmesi olabileceğini tahmin ediyoruz ama ortalama 1,5 ila 2 civarında bir aylık enflasyon gelmesi muhtemel. Ardından biz 11'inde hemen bir Merkez Bankası faiz kararı göreceğiz. Orada da yaklaşık biz 300 baz puan gibi bir indirim gerçekleşebileceğini tahmin ediyoruz. Yıl sonuna kadar 800 baz puan olmak üzere. Ardından biliyorsun ki bizim asıl bir rallimizi başlatan işte CHP davasının, kurultay davasının ertelenmesiyle birlikte biz çok hızlı bir yukarı doğru hareket görmüştük. Onun bir davası görülecek. Yanlış hatırlamıyorsam 15'inde, 15 Eylül'de. Hani bunun ardından bir de FED faiz kararını alacağız 17'sinde. Dolayısıyla ilk böyle Eylül'ün ilk yarısına çok sıkışmış bir takvim var. Dolayısıyla biraz daha yatırımcının burada ince bir ip üzerinde yürüyebileceğini belki de değerlendirebiliriz. Bu gelişmelere biraz daha dikkatli ve hani biraz daha hassas olmak gerekiyor. Özellikle yurt içi tarafta Borsa İstanbul açısından siyasi gelişmelerin biraz daha belirleyici olduğunu görebiliriz ama burada bir satış baskısı görsek de bence hani tabii ki de bunu biraz daha o tarihlere doğru değerlendirmek daha mantıklı olabilir ama ben biraz daha burada artık her geri çekilmenin oranına biraz daha bakılmaksızın alış fırsatı olabileceğini de değerlendiriyorum ki hani Borsa İstanbul tarafında artık biz yılın sonunda işte 13.000'leri, 13.500'leri konuşmaya devam ediyoruz Meryem.
Şimdi yine biraz aslında dünkü açıklamalar üzerinden devam etmek istiyorum. KAP'ta Damla Kent likidite sağlayıcısı atamasını duyurdu ve borsa aslında yükselişe devam ederken orada çok da iyi bir performans izlemedik. Nasıl değerlendirirsin yeni adımla birlikte? Kısaca bir görüşünü alayım.
Evet, yani genel itibariyle daha önce de bu tarz gayrimenkul sertifikalarının çıktığını ve hani böyle çok da efektif gerçekleşmediğini gördük fiyatlamaların. İşte yaklaşık 2017 ya da 2016 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam ama bu sefer de biraz daha böyle işte halka arzından sonra işte marjların biraz daha daralmasıyla birlikte işte %5 civarında biliyorsun yukarı doğru aşağı olarak biraz daha bizim de beklentilerimiz artık yukarı doğru biraz daha hani Damla Kent tarafında gidebilir mi? Burada bir coşku görebilir miyiz tarafındaydı ama bunun çok açılış itibariyle de halka arz gününde ilk işlem günü itibariyle de gerçekleşmediğini takip ettik. Hani dolayısıyla o tarafta biraz daha bu Damla Kent özelinde biraz daha bence dikkatli olmak gerekiyor. Hem de diğer bundan sonraki çıkacak gayrimenkul sertifikalarıyla alakalı biraz daha dikkatli olmak lazım. Hani buradaki fiyatlamayı biraz daha görüp belki de halka arz kısmından sonra da dahil olmak gerekebilir.